Aha bizim map geldi.
Solmuş gül. Gülümün solduran çakra. Hayır.
Aspirin hapı gibi.
Jenler kapalı, soru işaret.
Kız çakır amın kutu gibi. Aspirin hapı gibi. Kız çakır amın kutu gibi.
<laughs> Dilleme darbeleri.
Ya abi çete geldi. Çete ya.
Bir de bu map'te mi geldi?
Çıkalım abi şu oyundan.
Ölelim istersen hızlıca şey düşünmeden.
Ya kanka D C atacağım ya. Yeter ya.
<laughs>
Aslında kule diyor ya.
Kanka rezillik la. Vallahi billahi şu. Şu dangalak dangalak şu orospu çocuk katili bufflamışlar ya.
Ananı sikeyim gelmiş.
Oğlum bu jen de kapalı. Açık jen var mı?
Rezillik kanka ya.
Alo. Kaç saniye peki kapalı? Her vuruşta bir dokuz saniye uzuyorsa sıçtık ama. <laughs>
Bu ne kanka? Saçma sapan karakter.
Aspirin hapı gibi sikim mutlu kola gibi. Ananı sikeyim, beni bulacak.
Kanka Cemmen yapılmaz burada. Ben söyleyeyim size.
Ha cidden nereden gördü oğlum bu? Orospu çocuğu herhalde.
Yarrak kalp atışını görüyor diyorum duvarın içinden.
Lan yok ki, yokken görüyor anasını satayım. Varken görse eyvallah.
Yavrum kalp atışın her zaman görünüyor oradan.
Yarram.
Hareket etmene gerek yok.
Çakraya bir anlatamadık bunu.
Vallahi amına koyayım.
Lan dayı hayır oğlum, kalp atışı çıkmamışken de mi gözüküyor onu soruyorum ben.
Evet. Kalbin atmıyor mu?
Kanka kalp atışı hep atıyor.
Amık sözelcisi.
Hep atıyor.
Lan hep atıyor değil, katil yakınımda değildi. Sizin oradayken mi görüp geldi?
Yok yok.
Onu
Kalbin hep atıyor
Kanka katil
diyorum ben.
ya.
uzaktan da görüyor.
Saniyede saniyede kan pompalıyor ya Çakır.
Senin anlatımını götüne sokarım otülü.
Şimdi.
Duyuyor musun?
Eh, bende la.
Kanka kalp atışından görüyor olabilir, dikkat et. Amını siktiğim. Şu an kalbim atmıyor amına koyayım. Katil bulsa ne diyeceğim? Kalbim mi atıyor?
Namın amında geliyor.
Şimdi atıyor işte. Hangi yarram getir? Kutu kola batak.
Ya kanka bu Çakır şeyi görmediği için, katil gözünden oyunu görmediği için anlamıyor.
Ne getirecek başka amına koyayım? İşte bu doğru dostum. Nereden bildin? Bincan kan.
Katilin ekranı birinci kişi olarak görüp C S G O gibi görüyor ekranı. Orada kırmızı kırmızı şeyler atıyor. Dört tane. O dördünden birini seçiyor. Gidiyor vuruyor. Sonra ikinci kalp atışına geçiyor. Sonra ona vuruyor üçe. Sonra ona vuruyor dörde. Dönüyor böyle adam. Bak şimdi beni gördü mesela.
Benim bana vurdu amına koyayım. Seni görüp bana nasıl vuruyor? <laughs> Amına sikeyim.
Buraya gelecek şimdi. Yo adama mı gidiyor?
Bize geliyor. Bize geldi ya. Ananı sikeyim.
Aspirin hapı gibi
Ben kendim... La dur.
bana geldi. Orospu çocuğu ben düştüm.
Kanka yapamıyoruz ki.
Ben bir kendime müdahale edebilir miyim? Sonra oynar benimle. Adam bota dönüştü. Oğlum otuz üç level adam bota dönüştü la.
Kanka dönüşür.
Katil de bana bakıyor. Beni gene görür ki bu.
Yine oynanacak bir oyun değil şu ya. Kart geldi mi?
Katil geldiyse klitorisinin başı dertte. Ne yapacaksın?
Fırat Sobutay mı izliyorsun? Asrın amına koyayım.
Adam asılmışken Fırat sabotaj aç.
Kanka Asrın sen misin lan piç?
Elin dursun bir ya. Benim göt deliğimi mi kurcalıyor bu?
Abi. Asrın getirdi bak, katili yine sattı bize.
Oğlum bunun kalp atışı da her yerde anasını satayım. He, çünkü Batat dibimdeymiş.
Kanka kum torbasını işe yarattım la bastım tam vuracağı zaman.
Heh tamam. Ama onunla uğraşmak çok ayrı bir mesele Batat'la.
Çakır King. Batat King. Şimdi bize gelecekti. Ya kanka.
Beni görür herhalde ilk başta ya.
Hiç belli olmaz o. Batat astı.
Beni gördü galiba. Yo, görmemiş.
Aspirin hapı gibi.
Paleti kırdı orospu.
Kız çakır aman kutu gibi.
Batat'ı kurtarmaya gidebilir miyim?
Aspirin hapı gibi.
Gidebilirim. Az. Ben düşeyim bari dur.
Kız çakır aman kutu gibi. Anam bana geldi.
Ay yo, size gelmiş.
Bana mı geliyor?
Aa, bot kurtarmış la Batat'ı, süper ama.
Bakıyoruz. Aspirin hapı gibi. Kız çakır aman kutu gibi.
Orospu paletin üstünden atlıyor.
Aspirin hapı gibi.
Bu nasıl karakter oğlum?
Yok kanks. Kalp atışı sadece.
Yalan enesi. <laughs>
Aspirin hapı gibi. Kız çakır aman kutu gibi.
Beni asma ne olur asma.
Aspirin hapı gibi. Kız çakır aman kutu gibi.
Asrın göt kaçacak şeyden.
Tamam.
Amına koyayım kesin.
He he he. Bana gelecek o hapı. Bana geliyor. Faresini gördüm.
Batat mı topal topal geliyor ama ya. Yanlı yanlı geliyor bir tanesi. Geçecek bir yere.
İşte o yüzden topal kaldı bacağım.
Geç artık. Adam hikaye anlatıyor ama.
Dur la önce ben seni edeyim, dur çekil.
Aslan.
Ben hızlı ediyorum.
Perk mi aldın ki ne?
Evet.
Claudette'nin perk'ü mü lan?
Yok. Çıktı kan şeyinden.
Hı, sen de.
Abi yuh ya, jen yarıya düşmüş.
Yedim jeni soru işaret.
Ah.
Bot da ilk kez asılıyor. İyi oynamış orospu. otuz üç level adam siktirip gitti la oyundan.
Kanka bununla mı uğraşacak adam?
Doğru diyor. Ama niye otuz üç level kasmış o zaman o orospu?
Bana bana gelecek. Bana gelecek.
Aman sikim orada mı yaptı jeni?
Vurdu ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Karga, karga şey yapayım ben de.
Bot almaya gitti mi Batu?
Gidiyorum. Asrın iPhone on beşin ne zaman geliyor?
Vardır bir ayı falan.
Yuh.
Oğlum gelsin de bir Snapchat indir.
İran'dan kaçak mı getiriyorsunuz ya?
<laughs> Kanka harbi sınırı atla geçecekler. Başı. Şey Asrın bir gelsin telefon da bir şey getir ya kanki.
Snap indiren adam.
Hı.
Ey Asrın.
Snap indir de Snap girelim ya canım. La tünelliyor jenleri bu piç.
Jenleri bitiremedik ki neyi tünelliyor ya.
Geldi bak ben de mesela.
Topalarsın gel heal basap.
Abi nasıl vuruyor ya ananı s-
Tam Jen'in arkasındayım olur.
Neredesin ki?
Çem bakayım. Lan oğlum bize mi geliyor, bize geliyor.
Aha. Bize gelecek.
Evet Kanks.
Bize geldi. Aa, çekil.
Ay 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 klitorisine vurdu.
Kanka ben öldüm.
Sıkıntı yok Kanks.
Asrın kendine bak.
Bari kendime müdahale edeyim orospu dur.
Kaan arıyor Şimşek McQueen'le.
Aa, onu aa niye ses gelmiyor lan bana?
Kaan diyek de gi- girmesin şu çocuk oyuna amına koyayım.
Evet. Ay bok gibi ya. Tek yemişim ihtiyar bu ne lan?
Ben sana basayım da ben hızlı basıyorum, dur dur.
Ne perkü aldı acaba batat?
Oğlum adam geldi. Geldi geldi. Çakacak şimdi geliyor. Öbür adam aldı. Bize koşacak.
Ben yok koşmadım.
Direnç mi öyle bir perk? Değil. Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Terse koş, terse koş.
Aspirin hapı gibi. Çakıl aman gibi. Aspirin hapı gibi. Çakıl aman gibi.
Yarelli, yarelli.
Dokunma çakra yarini yalanla. La bot ölüyor. Batuhan gidiyor mu bota?
Öldü öldü, yok alakası yok.
Ben uzağım moruk. Allah rahmet eylesin.
Yarra şimdi siz yedi, yemediniz mi?
Yedik. Geliyor oğlum. Buraya geldi adam ya. Of. Kanka mal mal gibi karakter kanka.
Ezberlemiş.
Yeminle bak.
İnsan map'in ustası olur mu ya? Batat bakalım kum torbasına dönüşebilecek mi? Götünü kontrol eden Batat'tan inanılmaz hamleler. Heh, yemedi. <laughs>
Ah kafam. Kafam.
Testere motoru çalıştırır gibi bas çekiyor böyle diye.
Atatürk'ü alayım mı?
Batat öldü, kapak ara. İsmet'in ihtiyacı olacak.
Oğlum nasıl bulayım kapı? Adam direkt görecek zaten.
E İşte bir şans, iki şansım var.
Ne iki şansı dayı.
Bir sırtına vuracak, biri gökten <laughs> sikecek.
Burada açılır mı? Nah açılır.
Hayır şimdi değil, daha işaret çıkmadı.
Kanka açılmıyor kapak ya.
Batat göklere uçacak da.
Sikin.
Heh. Çıkmadı yani. Hı hı.
Ay orospu çocuğu.
Ezberlemiş map'i, ezberlemiş kalıbını siktiğim map'i ezbere.
Kapattı mı?
Evet.
E yetişir ki zaten öldük.
Zehir etmek üstüne masterpiece adam anasını satayım. Oho. Dur la dur. Aç kapıyı ama ne kaybedeceğiz? Ya vuracak. İlla vuracak.
Medeni var ya.
Ey yo chill man.
İzin verdi herhalde lan.
Bir müdahalesi kendine. Kapağı vur da kapıyı aç. Amık katili.
Açsın orospu çocuğu. Dokunsana. Bilerek yapıyor. Vuracak.
Evet. Gerçi öteki kapıyı mı açtı sence?
Bak vurdu şimdi. Bilerek yapıyor dayı.
Bu mu kör etme animasyonu?
Evet.
Hı hı.